Emeklilerimizin yaşadığı ekonomik zorluklar bu meclisin tamamının ortak sorumluluğudur. Hiç kimse bu mesele üzerinde siyasi şov yapma, polemik üretme ya da hakaret diliyle gündem oluşturma hakkına da sahip değildir.
Dedi ki emeklinin sorunu şovla çözülmez. Hiçbir grup burada şov yapmıyor bakın. Neyi söylüyor? Barınma fiyatlarını söylüyor. Neyi söylüyor? Beslenme fiyatlarını söylüyor. Neyi söylüyor? Palto fiyatlarını, ayakkabı fiyatlarını söylüyor. Eğer bunu şov olarak görüyorsa benim kendisine söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Mecliste tansiyon yine yüksekti. Emeklilere yapılan zamla başlayan tartışma üslupsuzluk suçlamasıyla devam etti.
Emekliler çalışırken ölmek zorunda kalıyor. Niye?
CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, hayat pahalılığı karşısında emeklinin maaşıyla geçinemediğini vurguladı. Sarayın tuzu kuru dedi.
Ülkemde bir emekli bir aylık maaşıyla bir aylık kirasını veremiyor. Ve buraya getirdiğiniz zam farkı 1000 lira, yani 1 kilo kıyma arkadaşlar ya. Hiç utanmıyor muyuz, sıkılmıyor muyuz? Gerçekten başımızı önümüzü eğmiyor muyuz bunu el kaldırdığımız zaman? Saraydan gelen tekliflerle bu işi yapmayın. Onların tuzu kuru. Bakın saray mutlu. Hesabı siz veriyorsunuz. Sokağa siz çıkıyorsunuz. İnsanlar sizi eleştiriyor.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Nahit Yenişehirlioğlu, Başarır'a verdiği cevapta hem üsluba hem de çözüm odaklı yaklaşıma dikkat çekti.
Bu kürsüden sarf edilen ağır ifadeler, kişisel hakaretler ve seviyesiz benzetmeler emeklilerimizin sorunlarına katkı sunmadığı gibi meclisin itibarını da zedelemektedir. Siyaset empati üzerinden yürür, ancak empati bağırarak ya da aşağılayarak kurulamaz.
Meclis Genel Kurulu'nda tansiyonun yükseldiği dakikalarda Yenişehirlioğlu çözümün sokak diliyle olmayacağını söylerken Başarırsa Yenişehirlioğlu'nu üstenci yaklaşmakla suçladı.
Bu nedenle meclis kürsüsü gerilimin, polemiğin ya da sokak dilinin değil, çözümün, sağduyunun ve devlet ciddiyetinin adresidir.
Sokak dili, sokak dili. Vallahi sokak dilini bazen konuşmak da sıkıntı değil. Sokaktaki insanlar birbirine hakaret etmiyor. Yani burada bile üstenci bir yaklaşımınız var sizin.